Görevli derdim, huylanmazdım açıkçası.
Zaten hırsızların amacı da buydu. Bakırköy'de bu caddeye döşenecek fiber optik kabloları gözlerine kestirdiler. İşçi görünümünde plan yaptılar ve 750 bin liralık vurguna imza attılar.
Yerde 2200 metre uzunluğunda ve yaklaşık 750 bin lira değerinde fiber optik kablo vardı. Ancak hırsızların zamanı dardı fakat hazırlıklı gelmişlerdi. Hırsızlar yerdeki kabloyu parça parça kesip o kabloları kamyonete yükledi.
O işlemi elektrikli testereyle yaptılar. Parçaladıkları kabloları ise hurdacıya sattılar.
Dolar kuru üzerinden alımı yapılmış malzemelerdir. Sıfırdan alınan bir malzemenin bedeli 750-800 bin. Ancak bunu eritip hurdacılara sattıkları zaman bu maliyet yaklaşık 75-80 bin bandında.
Olay aslında çevredeki binalardan görenler oldu. Fakat görgü tanıkları hırsızların üzerinde yelek olduğu için bunun bir hırsızlık değil normal bir çalışma olduğunu düşündü.
Ben sanki hani çıkarttılar, eski kabloyu alıyorlar zannettim.
O tür elektrik testereleri kimsenin keseceğini düşünmem açıkçası yani.
Hırsızlığın yaşandığı cadde aslında saniye saniye izleniyor. Sokağın başında mobese kameraları var. Ayrıca caddenin her tarafı da her açıyı gören güvenlik kameralarıyla dolu.
Polis o görüntülerden yola çıktı. 4 hırsızı yakaladı. Onların kabloları daha önce oraya seren işçiler olduğu ortaya çıktı. Fiber optik kablo hırsızları tutuklanarak cezaevine gönderildi.